Bismillahirrahmanirrahim. Şurutul ameli bil urf. Urfle amel etme şartları. Yüştaratu fil urfi li'tibari, yani urfun itibar edilebilmesi için e, şart koşulmuştur. Ve bina'l ahkami aleyhi ma yeti. Yüştaratu fil urfi li'tibarihi ve li bina'l ahkami aleyhi ma yeti. Yüştaratu ma yeti ya. Ma o nabe faal odur. Mefhum? Yani urfun itibarı için urfta ve e, ahkamların urf üzerine bina edilmesi için e, bu gelen şartla şart koşulmuştur. Mefhum? Evvelen en la yekune muhalifen linas. Yani bir kere urf nasa muhalif olmayacak. Nasa muhalifse o itibarsızdır, fasıttır. Ve en yekune urfen sahihen. Tabi zaten nasa muhalif olmayan sahih urf olacak. Kama fil emsileti darabnaha ve urfi salih. Biz daha önce salih olan urf için misalleri verdik. Ve mislu eyden vakfil menkul. Ve bunların benzeri mesela menkulün vakf edilmesi. Normalde mesela aslında e, şeydir. E, ikar olması lazım vakf. Daha önce söylemişti. Ama o istihsanen onu da caiz görmüşler. Yani urf haline geldiği için yani o şeye yani o yani menkul vakf edilmez diye bir nas yok olsaydı yani tam ikar olur demiş. E, o her kayd ilaki ihtiraz olacak diye bir şey değildir. Dolayısıyla nasa muhalif değildir o. Thaniyen en yekune muttariden ev galiben. Ya muttarid olacak o örf. Yani herkesce olacak ya da yani belli bir kesimin öyle çok ufak küçük bir e, yerin örfü olmayacak.
Evet.
Ya da küçük bir grubun örfü olmayacak. Ya genel olacak ya da en az da galip olacak. Ve ma'nel ittiradi en tekun adetu kulliyeten. Yani o, o mesela o örf zaten örf adettir. O adet genel olacak. Bir mana ena la tetehallef. Yani kimseden e, şey değildir. Yani herkes onu kabul ediyor. Ve kad yu'abberu anhu bil umum. Buna umum da denilebilir. E yekun urfu şa'a beyne ehli ma'rufen indehum ma'mulen bi an kibelihim. An cihetihim yani. Yani ve kad yu'abberu evet. E yekun urfu şa'an beyne ehlihi. Yani orada şa'a olacak. Ma'rufen indehum. Onların da bilecek. Ma'mulen bi min kibelihim. Onlar tarafından onlar amel edilecek.
Evet.
Ve ma'nel galebe bu ittirattır. Galebe nedir? En tekun ekseriye. Ekseri olacak. Bir mana enneha la tetehallefu ila kaymen. Çok az kişi o örfta yok. Yani çoğunluk var.
Evet.
Thalithen en yekun urfu lezî yuhmelu aleyhi et-tasarruf. Tasarrufun ona hamle edilen örfün olması gerekir mevcuden vakte inşaihi. Yani inşa anında mevcut olacak. Yani o örfle amel edildiği bir örf oluşmuş sonra o örf kaybolmuştur. Kaybolabilir. O artık örf değildir. Bi en yekuna hudusul urfi sabık ala vakti tasarruf. Yani örfün oluşması tasarruftan önce olacak. Önce olacak. Sümme yestemiru ila zamanihi fi karini. Anlaşıldı mı? Yani on, on, onun, onunla mukarın olmasıyla beraber o zamana kadar da devam edecek.
Ve ala hâzâ, bunu buna göre fele vakafe şahsun gullete ikarihi alel ulema ev ala talebeti ilm. Mesela bir kişi kendi e, şey olan sabit malının gelir, gullet, gullet gelirdir. Onun gelirini mesela alimlere vakfetse ya da ilim talebelerine vakfetse. Eskiden yapılıyordu. Bunlar çok yapılıyordu. Ve kânel urful kaim vaktel vakfi yasrifu ma'nel ulema ila men lehu khibretun fi umuri din dune şartin ahir. Mesela e, o, o kaim olan örf, yani yürürlükte olan örf de o vakf anında alim denildiği zaman neye neyi alimlerde ne kastediliyordu o örfte? Yani din işleri bilenler. Anlaşıldı mı?
Evet.
Başka bir şartı yoktu. Sadece alim nedir? Yani dinle ilgilenenler. Yani ellezîne lehum khibre fi umuri din. O zaman ve ennel maksud bi talebetil ilm, mesela o alimler bu. Mesela ilim talebeleri denildiğinde de talebel ilmi dini kastediliyorsa talebeler, fakih. Fe inne guletel vakfi tusrafu ila haulâ'il ulema dune iştiratı husûli şehade. Anlaşıldı mı? O zaman bu vakfın geliri bu alimlere ve o talebelere vakf verilecek. Dune iştiratı husûli şehade. Yani burada e, şehadeti e, şey etmek, yani e, tutmak, onu şart koşmaya gerek yok. Yani bunların işte din alimleri olacak, olacağına dair öyle bir şart koşmaya gerek yok. Gerek yok. İzâ sârel urfu at-târi yestelzimu şehade. Mesela yeni örf eğer şehadeti gerektiriyorsa, yani işte bu bir, bir şey olacak. Yani bir şehadet burada gerekçesi gibi bir şeydir. Yani bir bir e, bejin. E, yani bir e, bir bejin şey. Bir şehadet tabi evaviye, yani vak kaynakı ki vak tişteki gere desti vanda hebe.
Belê. Belê.
Tamam. Yani ihtiyaç yok. Yani şehadet diplomada da kullanılıyor ya. Yani burada da onu gerektirecek bir şey.
Belge.
Bir belge gibi bir şey. Tamam, ona gerek yoktur.
Belê.
Kema yusrafu ila talebet ilmi dini dune gayri. Mesela aynı şekilde mesela taliplere şey ettim dediği zaman din ilminin talipleridir. Ve in kan urfu tar yuayyinuhum ve gayrehum. Mesela diyelim ki yeni, yeni urf, ama önceki urf budur. Ama şimdiki urf şimdiki urf. Onlar ve diğer, yani herhangi bir yerde okuyanı şey ettiyse de o itibar edilmez.
Evet.
Rabi'an, dördüncüsü en la yucde kavlun ev amelun yufidu akse madmunihi. Yani o mesela o örfün içeriği neyse o, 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 o bir söz ya da bir işlem o, o içeriğin aksini ifade edecek bir, bir, ya bir söz ya bir işlem olmayacak.
Evet.
Mesela kema idâ kâl urfu fi suq taksitü semen, mesela örfte, çarşıdaki örf nedir? Paranın taksitli olması.
Belê.
Müneccem diyorlar.
Evet.
Taksit bu şey Daha açık kullanmıştır. Ve tefekal akdan sarahate alel eda. Ama o da akd yapan, alışveriş yapan iki kişi de o açık ne dediler?
Evet.
Şimdi verilecek. Taksitle demediler.
Evet. Evet.
Anlaşılıyor mu? Evkanel, bak burada tamam bir urf vardır, taksit vardır ama burada ne var?
Evet.
Sarih bir kavl vardır. O içeriye muhalif olan bir sözleşme var.
Evet. Evet.
O zaman o sözleşmeyle amel edilir. Urf amel edilmez.
Evet.
Ev kanel urfu enne masarife tasdir alel müşteri. Mesela üretme masrafları müşteriye aittir.
Evet. Evet.
Ve ittefaka ala en tekune alel ba'. Ama o kendi alanında ne yaptılar? Bu yok. Sat, satana ait olacaktır.
Evet.
Yani e, e, mal sahibi de şey olacak. Anlaşıldı mı? Tasdir yani onu oradan nakletme gibi.
Evet.
Yani başka götürme, götürme gibi. Anlaşılıyor mu?
Evet.
O zaman fey'melu bil ittifakı dun urf. O zaman ittifakla amel yapılacak. Urfle amel yapılmayacak. Her iki şekilde de. Anlaşılıyor mu?
Evet.
Vel kaidetu huna, kaidetudur o. Huna ma yethbutu bil urfi biduni zikr la yethbutu iza nussa ala hilafihi. Anlaşılıyor mu? Yani zikr edilmeden urfle sabit olan şey o eğer onun hilafına nasıl yapıldıysa o sabit olmaz. Yani hilafına nasıl yapılmazsa o olacak. Urf neyse odur. Ama hilafına şey edildiyse o zaman o urfe urfle amel edilmez. Anlaşıldı mı? Yani urfun şartlarından birisi onun içeriğine muhalif bir kavl ya da bir amel olmayacak. Yani bir antlaşma olmayacak. Alırsa zaten urf geçersizdir o zaman. Mefhum? Yani tegayyür ahkam bi tegayyür ezman. Bu başka bir konudur.
Nasıl?
He?
Yine örf mü?
Tegayyür ahkam ahkam mebniyetu alel urf. Yani onu onu dedi ama başlık yapmıştır. Yani ama o urfun o, o söylenen şartlar değildir. E, bu koyun.
Uzun mu sakın?
Allah uzun. Ne yani başka geliyor mu bundan sonra?
Yok seyda. Ondan sonra bu şey geliyor. Kavl-ı sahabe.
He?
Kavl-ı sahabe geliyor.
Kavl sahabe tamam bitirelim o zaman. Tegayyür ahkam bi tegayyür ezman. Ahkamlar zamana göre değişkenlik arz eder.
Evet.
El ahkamul mebniye alel urf tetegayyeru iza tegayyer. Aslında bu tegayyür ahkam tegayyür ezman yani tamam urfla ilgisi var aslında aynı içinde de kendi içinde de bir şeydir aslında. Bir delildir.
Evet.
Tegayyür ahkam tegayyür ezman aslında kendi içinde onun için bu şekilde başlık yapmıştır. Ama tabi urfla bir ilgisi var mı? Var. Yani ama o tegayyür ahkam tegayyür ezman hangi ahkamlar? Yine mansusu aleyhi ve belli bir zaman genel olan ahkamlar olmayacaksa.
Evet.
Mesela bir hüküm vardır ama zaten saadet devrine has olan ya da belli bir gruba has olan ya da belli bir kişiye has olan böyle bir şey bir hüküm varsa o zamana göre değişen, değişkenlik ama değilse ona de, değişken değilse değişmek için mümkün değildir.
El ahkam mebni alel urf. Bunlar da diyor urfe mebni olan ahkamlardır. Tetegayyeru ve tegayyetil ade. Eğer adet değişirse o değişebilir. Bu açıdan tabi urfle iç içedir. Ve hâdâ huvel maksudu min kavl fukaha la yunkeru tegayyürül ahkam tegayyürül ezman. İşte fukahaların söylediği bu budur. Anlaşıldı mı? Yani ahkamların zamanın değişimiyle, değişmesiyle hükümlerin değişmesi inkar edilemez. Yani vardır. Ve fi hâdâ yekûl Karrafi. Karrafi meşhurdur bu konularda.
Evet.
Bu özellikle mak e, makasıd ilminde.
Evet.
Makasıd ilminde. Felev tegayyeretil âdetu fi'n nekdi ve sikke ila sikketin uhra la humile themenu fil bey' ala sikketi leti tedecel adetu biha dune ma kablaha. Bak, eğer adet değişse nakidde, parada ve bir paradan başka bir paraya geçse la humile themenu fil bey' bey'teki semen hamil edilecek ala sikketi tecel adetu biha, yani yeni olan dune ma kablaha.
Evet. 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 Yeni olan.
Ve kedalike idâ kana şey'u değişti ya diyor, diyor yani bu urf değişti.
Evet.
Ve kedalike idâ kana şey'u ayben fi thiyabi fi adetin, mesela elbiselerde bir şey bir adete göre o eksiklik sayılır.
Evet.
Radedna radedna bihil bey, yani onunla mesela bey, bey şey diyoruz ya, e, geri veriyoruz.
Evet.
Geri veriyoruz. Fe izâ tegayyetil ade, bu adet değişse ve sâre zâlikel mekruh mahbuben, o istenilmeyen istenilen olsa mucibel ziyadeti semen, hatta artırmayı gerektiriyorsa lem turad bi, artık o ayıptan dolayı iade edilmez, iade edilmez.
Evet.
Ve bihadel kanun tu'teberu cemil ahkam terattibe alel avaid. Bak, işte bu kanunla itibar edilir. Tüm bu avaid yani e, geri vermeye terattüp eden tüm ahkamlar itibar edilir.
Evet.
Anlaşılıyor mu? Ve tahkikun mücme'un aleyh beyn ulema. Tabi bu da yani alimler üzerinde, üzerinde icma edilen bir tahkik.
Evet.
Ve ala hadel kanun tura'al fetava ala tul eyyam. Yani gün, günler boyunca, yani zaman boyunca bu kanun kaide üzerinde de fetavalar bina edilmiştir.
Evet.
Femehma teceddedel urf fe'tebirhu. Anlaşıldı mı?
Evet.
Ve mehma sakate fe'asqtu.
Evet.
Yani urf eğer yenilerse o zaman onu itibar edeceksin. Eski urf bitecek. Ve mehma sakate fe'asqtu. O sakıt olduğu zaman da onu iskat edeceksin. Yani urf teceddüd olsa tabii oturacak, yerleşecek.
Evet.
Anlaşıldı mı? Ee, sa, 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 sakıt olduğu zaman da artık onunla amel edilmediği zaman da onu düşüreceksin.
Düşürür. Evet.
Ve ala hadel esas ihtelefetil ahkam min zalike. Evet, ihtelefetil ahkam. İşte bu esasa göre hükümler farklılaşmış. Min zalike ma zehebe Ebu Hanife minel iktifa bil adaleti zahire. Mesela Ebu Hanife diyor zahire göre adilse yeterlidir.
Evet.
Felem yeştar tezkiyete şuhud fîmâ adel hudud. Mesela şahitlerin e, adil olabilmesi için işte tezkiye olacak. Yani onlar bir, bir, onlara şahitlik yapacak birileri olacak. Ona şey etmemiştir. Şart koşmamıştır. Fîmâ adel hudud.
Hadler dışında.
Evet.
Ve vel kısas, kısas dışında.
Evet.
Li galebet salah ala. Onların zamanında insanlar çoğu insanların çoğu iyiydi zaten. Onun için diyor zahire göre iyiyse bunu araştırmaya gerek Velakin fi ama tabi o, o cinayetlerle ilgili, kısasla ilgili ona önem vermiş.
yok. Evet.
Velakin fi zaman Ebi Yusuf ve Muhammed kesürel kezib. Yalan çoğaldı.
Hı.
Fasara fil ahdi bizahil adale mefsede ve dayal hukuk. Adaletin zahirini e, zahirine tutunmak artık bir zarar olmuş oldu.
Evet.
Hakların zayi olduğu bir, bir, bir duruma geldi.
Evet.
O fekala onlar da dediler ki bilüzumi tezkiye şuhud.
Bir
O şahidi şahidi tezkiye edeceksin.
Evet.
Yani bu bu şahit adil mi değil mi araştırılacak.
Evet.
Ve kâl fukaha an hâzel ihtilaf beyne Ebi Hanife ve sahibeyhi. Alimler demişler innehu ihtilafu asrin ve zaman la ihtilaf hücceti. Demiş aslında bunlar yani işte Ebu, Ebu Hanife'ye ulaşmayan bir delil vardı sonra bunlara ulaştı manasında değil. Bu zaman ve ve şeyin ihtilafıdır. Asrın ve zaman ihtilafıdır. Yani çağ değişti, zaman değişti. Ondan sonra fetva değişti. Ondan dolayı fetva değişti. Ve mislu eyden ehdul ücreti ala talimil Kur'an. Mesela Kur'an'ı üretmek için ücret almak.
Evet.
Ala ma afta bihim teahhir fukaha. Mesela sonraki fakihler buna fetva ve ücret vermiyorlardı. Lennel adet kad tebeddelet. Şu adet değişti. İz kânel emru fi sâbiq. Çünkü önce de durum taksisel atâ ilhâlül muallimin beytülmal. Bu öğretmenlere zaten Beytülmal'dan veriliyordu. Yani çocuklardan almasa da problem yoktu.
Evet.
Felema inkata. E, Beytülmal bitti, kesildi. Eftel müteahhir cevazi ehzil ücreti dediler alabilirler. Li ellâ yuhcerel Kur'an ve yenderise.
Evet.
Kur'an terk edilmesin diye ve şey edilmesin diye. E, bu e, beş, indiras yani e, çürümüş, çürümesin diye.
Evet.
Yani bitmesin diye manasında.
Kazanmış.
İndirasın asıl manası çürümedir ama burada yani Kur'an şey ol yani bitmesin o, o, o mesele.
Evet. Evet.
وهذا التغير في الأحكام لا يتناول إلا الأحكام المبنية. Tabi bu de, hükümlerdeki değişkenlik ancak örfe mebni olan ahkamlarda olur. Kema kulna.
Evet.
O zaman tegayyür ahkam tegayyür ezmani örfi ondan baz alacağız.
Evet.
فلا يتناول الأحكام القطعية التي جاءت بها الشريعة. Mesela şeriatın onlarla geldiği kat'i hükümler olmaz.
Evet.
Kema هذا التغير لا يعد نسخا للشريعة. Ve bu tegayyür şeriatı nesh de değildir. Çünkü zaten ahkam, sabit olan ahkam ortadan kaldırmıyor ki.
Evet.
لأن الحكم باقي, hüküm bakidir. Ve innema lem tetevaffer lehu şurutu tatbik fetubika gayruhu.
Evet.
Anlaşıldı mı? Yani önceki örfün neshi de sayılmaz. Yani önceki örfle sabit olan şeriatın neshi de sayılmaz. Niye? Çünkü hüküm bakidir. Burada şey olan şartları yerinde olmadığı için başkası tatbik edilmiştir.
Evet.
Mefhum?
Evet.
Bitti mi?
Evet.
Ve ahir davana elhamdülillahi rabbil alemin.